Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın, 2024-2025 eğitim öğretim yılının başlaması nedeniyle yayınladığı mesajda öğrenci, öğretmen ve velilere başarılar diledi. Başkan Büyükakın, bu yılda hep birlikte bilgiyle donanarak büyüyecek, geleceğin Türkiye'sini hep birlikte inşa edeceğiz dedi. Başkan Büyükakın yeni bir eğitim öğretim yılına başlarken aynı zamanda yeni bir başlangıcın heyecanını yaşadıklarını ifade ederek mesajına şöyle devam etti. Geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrencilerimiz, unutmayın ki bilgi insanı meyve veren bir ağaç haline getirir. Öğrendiğiniz her bilgi, okulda edindiğiniz her kazanım sizleri hayal ettiğiniz mesleklerden birine kavuşturacaktır. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak eğitimde kaliteyi arttırmak ve sizlere daha iyi koşullar sağlamak için her daim yanınızdayız. Eğitim bir milleti özgür, bağımsız, şanlı ve yüksek bir toplum olarak yaşatır anlayışıyla okullarımızın fiziki koşullarını iyileştirmeye, teknolojik altyapısını güçlendirmeye devam ediyoruz. Bilgi evlerimiz, gençlik merkezlerimiz, akademi, lise ve üniversite programlarımız, e-gençlik uygulamalarımız, spor okullarımız gibi birçok hizmetimizle ilkokuldan üniversiteye kadar sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Değerli veliler, çocuklarımıza bırakacağımız en değerli miras iyi bir eğitimdir. Bu yolda sizlerin emeği, fedakarlığı paha biçilemezdir. Çocuklarımızın bu uzun soluklu yolculuğunda onlara en büyük desteği verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili öğrenciler, sizlere şu önemli sözü hatırlatmak isterim. Başarı sabırla beklemeyi bilenlerin zaferidir. Zorluklarla karşılaşsanız bile inanç ve azimle yolunuza devam edin. Asla pes etmeyin. Her adımınızda yanınızda olacağız. Sizlerin başarısı bizim en büyük mutluluğumuzdur. Bu duygu ve düşüncelerle yeni eğitim öğretim yılınız sağlık, mutluluk ve başarıyla dolu olmasını diler. Tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize hayırlı olmasını temenni ederim.